Hem uşağı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Poyraz, bu sefer birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Bu sefer birlikte bisiklet vlog çekeceğiz. Evet arkadaşlar, yani e, söyleyeyim yani bisikletle birlikte böyle yani ben giderken video çekeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu benim bisikletim, o zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, o zaman arkadaşlar videomuza başlayalım. Evet, bisikletle ilk olarak evet, siz ben arka kamera açtım. Evet, telefon tutacağına sabitledim ilk kamerayı. Bir dakika. Şuraya ayarlayalım, tamam. Oldu böyle. Şuradan gidelim. Evet, şimdi parka oraya gireceğim. Parka gidelim. İnşallah gidelim. Evet. Neyse arkadaşlar. Şimdi geldik. Evet arkadaşlar. Şimdi çocuk önüne bak. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Orada az daha düşüyordum. Çocuklar önüne bakmıyor. Evet abi. Şu çocukların önüne bak bakmıyor. Ondan az daha düşüyordum. Araba geliyor bak. Şimdi ben çarpacak. Sonra ben de önüne çıktım. Neyse. Hızlı gidelim. Evet. Ayakta gidiyor. Evet şu anda şu pedal basmıyor ve kendi kendine gidiyor. Çünkü hızlandığımız için. Şimdi buradan da dönelim. Buradan dönelim. Aa, köpek var. Köpek var. Sizi görünmüyor mu şeyler? Evet şuradan girelim abi. Burada video başlamıştım. Sol tarafta. Burada.
Evet, çok iyi ön kaldırma var. Neyse. Ekran bulanıyor da. İnşallah, inşallah siz güzel kalitedir video. İnşallah. Ya şu an tek elle sürüyorum. Tek elle. Bak. Şimdi buradan gidiyorum. Burada çok kö köpekler var. Çocuklar var. Yolda gidiyorum ama şu arkadaş şurada duracağım birazcık. So soğukalım. üç dakika olmuş. Evet. Dur duralım. Evet arkadaşlar, şimdi kafeye gideceğim. Evet, kafeye gideceğim şimdi. Parka gittim, birazcık e, spor aletine bindim. Şimdi ise kafeye gideceğiz. Bakalım bir şeyler yiyeceğiz orada. Acı, acıktım çünkü. Pastane yani. Pastaneye işte gideceğiz. Pastaneye. Pastaneden bir şey alıyoruz. Orada otururuz, bir yer yiyelim orada. Bakalım şu an saat kaç? Abi dur. Şu an saat arkadaşlar dokuz olmuş. Akşam dokuz ama bir şey olmaz. Ay. Ay ay her su oldu. Abla her yerim su oldu. Telefonu tövbe. O o o o o o abla şey çi çiçekleri sürdü yani. Tüm su bana geldi. İnşallah telefon bir şey olmamıştır. Şimdi kafeye buradan sağa döneceğiz. Asfalt bura. Ama a, ana yol değil. Geliyorum ben buraya. Ana yol değil. Şimdi burada kafe. Burada kafe. Mezon fırın kafe. Geldik kafeye. Kafeye geldik. Evet arkadaşlar, şimdi geldim kafeye. Bir tane poğaça, ze zeytinli poğaça söyledim. Bir de ayran aldım arkadaşlar. Toplam altmış beş de yok. K k tuttum. E şimdi yiyeceğim onu. Evet arkadaşlar, geldi böyle zeytinli poğaçamla ayranımı yiyeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi gittim poğaçamıyla ayranımı bitirdim. Şimdi arkadaşlar çıkıyoruz. Tuvalete geldim. Şimdi arkadaşlar çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık. Şimdi çıkalım. Arkadaşlar e, hastaneden çıktık. Bir tane dedim gösterdim zaten size. E, bir tane poğaça arkadaşlar. Bir tane de zeytinli poğaça yedim. Ay, bir, bir tane zeytinli poğaçayla bir tane de ayran içtim. Şimdi gidelim geri. En sonunda arkadaşlar size tuvalete dedim çıkıyoruz. Yani şimdi çıktık. Arkamdan biri geliyor.
Evet. Araba öyle çarparsa bakın ölürüz. Yani öyle bir geliyor ki kapandım ya. Kaldım burada. Tamam. Başlayacağım arabaya da. Geldi içime giriyor. Evet şimdi pa parka geldik. Şimdi yine parka geldim arkadaşlar. Ekran bulandı. Titriyor, o yüzden ekran bulanıyor. Parka girdik. Evet, şimdi parka geldik yine. Adam çarpıyor. Bu insan engelli engel hareketler yapıyorlar. Mama az daha çarpıyordum ama. Evet. Şimdi arkadaşlar çıkacağım parktan.
Oynamıyorum. Bağımlı kişilerle oynamak.
Bastım vallahi. İnşallah telefon bir şey olmaz. Uuu atladık, çok güzel atladık. Telefon bir şey olmadı. Evet arkadaşlar, bisikletli bugünkü vlogumuz biraz kısa çünkü şarjım az. Akşam arkadaşlar. Evet, böyle bu, bugünkü vlogumuz böyle olsun. Bisikletim güzel, böyle vlog bir bisikleti tanıtırım isterseniz. Daha fazla vlog video gelmesi için abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.